Ya. Hey. Woo! Yeah. Ferrari kırmızı kapılar kelebek gibi açılıyo Balenciaga üstümde etiket hala duruyo. Arka koltuk full hatun hepsi on numara model. Para konuşur kanka gerisi boş muhabbet. Gece üç yüz basıyoz ışıklar patıyo flash. Kimse tutamaz bizi bu hayat film gibi zaten. Sabah kalkıyom bakıyom hesaba yedi tane sıfır. Ayakkabı kırk paper giyiyorum bir kere zor. D M'ler patlıyo abi bu akşam neredesin diye. Hepsine yazmıyorum kanka seçiyorum en kralını. Urus mu o yavaş kalıyo bana ya. Plaka üç haneli polis görünce selam çakıyor. Eski dostlar arıyor kardeşim bir borç. Numara değiştiriyorum hepsi çöp oluyor direkt. Camlar kapkara duman üstüne duman. İçeride beş tane hatun hepsi ateş gibi yanıyor. Bizde merhamet yok sadece cash var cash. Ya bizimlesin ya da kal geride eş. Eyvallah. Ferrari kırmızı kapılar kelebek gibi açılıyo. Balenciaga üstümde etiket hala duruyo. Drip, drip. Arka koltuk full hatun hepsi on numara model. Para konuşur kanka gerisi boş muhabbet. Pretty baby, ooh, pretty baby, ooh. Patek bilekte taşlar su gibi akıyor. Bir gecede harcıyorum senin bir senelik maaş. Penthouse'dayız manzara bütün İstanbul. Kızlar şampanya diyor ben ice getirin diyorum. Konvoy yedi tane araç sessiz slide. Önde G vagon arkada iki Maybach sıralı. Kimse dokunamaz elimde Glock on dokuz. Ayak çok tatlı ama tek kurşunla biter birden kan kanka.
eight oh eight göğsüme göğsüme vuruyor bass. Sokaktan geldik şimdi gökyüzü bizim.
Ferrari'ye basıyorum gaz toz oluyor. Geçmiş para hatun araba geri kalan hepsi boş.